Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine muhteşem bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar, piyasaya küfretmeyi, sıkılmayı, bunalmayı bunları kenara bırakın. Bakın yine muhteşem bir video yapıyorum sizlere. Kriptoda uzak durmanız gereken tipler. Bakın uzak durmanız gereken tipler. Hem de notlarımı da aldım defterime. Onlardan bahsedeceğim. Kanalı mutlaka gezin arkadaşlar. Tek bir videoya bakaraktan yorumlayanlar var. Yorumlayan arkadaşlar var. Bunu anlayamazsınız bu şekilde. Kanala girin. Bu adam neler çekmiş, videoları neler, ne anlatıyor bu adam? Kripto paralarla ilgili oynatma listesini başından sonuna kadar bir inceleyin bakalım. Beni daha iyi anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar bugün ne anlatacağım size biliyor musunuz? Twitter'da, YouTube'da böyle boş boş konuşan tipler. Sözlerim genelleme içermemektedir. Kaliteli yayıncılara lafım yoktur. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar bir kere birinci adımda bakın. Twitter'da veya bu YouTube'da yüzü, ismi, cismi belli olmayan insanları takip etmeyin arkadaşlar. Yarın öbür gün bu adam mal boşaltsa birilerinin üzerine, bir şey olsa adamı bulabileceğin ya da adama gidip bir soru sorabileceğin, yani bize niye bunu yaptın, niye bunu reva gördün vesaire vesaire. Yani hani örnek olarak söylüyorum ben. Soru soramazsın. Adam hesabı kapatır ve ortadan kaybolur gider. Bakın açık ve net söylüyorum sizlere. Böyle insanları takip etmeyin. Yayın açıyor mesela adam. Twitter Space üzerinden mesela yayın açıyor. Dikkat ettiklerimi yazdım. Yayını kaydetmiyor mesela. Niye? Sen hesap sormayasın diye. Niye? Yanlış çıktıysa hani yanlışını kimse bilmesin diye. Bir tahminde bulunmuştur. Kimse onu bilmesin diye. Bakın anlatıyorum size. Bunlara çok çok dikkat edin. Kesin konuşan, şu tarihte uçuyoruz, kaçıyoruz, şu tarihte yükseliş başlayacak falan, derhal uzaklaşın. Bu yine söylüyorum. Bu piyasada kimsenin bir şey bildiği yok arkadaşlar. Yani bir şey bildiği yok derken kesin bir şey bildiği yok. Yorumlayabiliriz, analiz ederiz falan. Hepimiz kendi bünyemizde bir şeyler söyleriz ama bunların kesinliği yok arkadaşlar. Tamam mı? Neyin, ne kadar, kaç x yapacağını hiç kimse kesin olarak bilemez. Tamam mı? Bunu da geçin. Tarih verenlerden uzak durun. Sepetinizle ilgili coin sorarsınız. Kendi, yani sizin sepetinizdeki coin onda yoktur diye kötülerler o coin'i. Yani size sattırmak. İşte senin sepetin yaramaz, işe yaramaz, sen bu tarafa gel, benim sepetime gel diyenler. Bunlardan da derhal uzaklaşın arkadaşlar. Twitter'da özellikle roket emojisi koyan, roket emojisini gördüğünüzden kaçın oradan arkadaşlar. Böyle roketçi tayfa var ya, derhal uzaklaşın. Hiç oralı bile olmayın, çok sıkıntılı şeyler yaşanabilir. Onu söyleyeyim size. Öyle roket koyanlar, işte 1000x yapacak coin paylaşıyorum, meme coin paylaşıyorum, şöyle böyle. Bakın bunlardan istifade edin arkadaşlar. Altın bilgiler veriyorum sizlere, tamam mı? Bunlardan uzak durun bu kişilerden. Yok 1000x yapacağız, yok şöyle uçuyoruz, yok böyle kaçıyoruz falan. Dinlemeyin arkadaşlar. Bakın dinlemeyin. Çünkü yazık olur paranıza. Onu da söylemiş olalım. Devam edelim tabii ki notlarımda.
Mesela sürekli yeni coin şilleyenler. İşte son şans, başka şans yok, işte bu son şansınız falan. Arkadaşlar, kripto para piyasasında fırsatlar tükenmez. Tamam. Kripto para piyasasında fırsatlar tükenmez. Onun için bu tarz safsataları da kenara bırakın. Yok işte bunu kaçırırsanız daha bitti artık, yandı, öldü, şöyle falan. Geçin arkadaşlar. Böyle sürekli şilleyenler, yani şilci tayfa. Bunlardan da uzak durun arkadaşlar. Yani sürekli böyle yeni coin tanıtanlar falan var ya. Onlar sürekli sizin, yani artık bir noktadan sonra sizin rotasyonunuzu değiştirmeye çalışıyorlar. Sürekli sizin kafanız karışıyor. Oradan oraya atlıyorsunuz. Daldan dala atlıyorsunuz. Oradan oraya, oradan oraya derken elde var sıfır arkadaşlar. Kendi alımını paylaşıp satışını gizleyenler arkadaşlar. Kendi alımını söylüyor ki insanlar da onunla beraber alsın ama satış yaptığı yeri bilemiyorsunuz yani. Hani cüzdan hareketleriyle manipülasyon falan yapabilirler. Onu söyleyeyim size. Gözünüzü açın arkadaşlar. Gözünüzü açın. En baba yiğit diyeceğiniz adam bile yamuk yapabiliyor işte. En baba yiğit diyeceğiniz adam bile yamuk yapabiliyor. Bu piyasa o kadar yeri geliyor öyle aşağılık bir hale gelebiliyor yani. Tamam mı? Onu da söyleyelim. Sürekli ben demiştimciler var. Ben demiştim, ben tutturmuştum, ben bilmiştim. 10 tane analizden 8'ini tutturamıyor. İkisini de şansa bala tutturuyor. Sürekli kafa ütülüyor. Ben bilmiştim, ben demiştim. Böyle insanlardan uzak durun arkadaşlar. Bakın söylüyorum size, tecrübe kazanın, öğrenin. Eğitim satıyor adam, kendi trade'ini gizliyor mesela. Bak, eğitimini satıyor, kendi trade'ini gizliyor mesela. Trade et, ya ben zaten hodl ediyorum da yani yine bilin diye söylüyorum. Bu da çok doğru bir davranış değil tabii ki. Mesela sürekli sponsorlu borsaları öven tipler var mesela. Anlaşmalı olduğu borsaya toz kondurmuyor mesela. Sürekli övüyor da övüyor, övüyor da övüyor. Bu videoyu tekrar tekrar baştan arkadaşlar kaçırdığınız yerleri izleyebilirsiniz. Bakın, kanalı iyice inceleyin arkadaşlar. İyice inceleyin. Ondan sonra gelin yorumlarınızı yazın. Tartışalım edelim. Bu piyasada hiç kimse... Mesela şimdi diyorlar ki Nisan'da artık bir yeşillenir ortalık. Nereden biliyorsun? Nereden biliyorsun Nisan'da yeşil? Tamam, belki yeşillenir. Ama nereden biliyorsun? Bana adam coin soruyor. Ben cevaplamıyorum. Para kaybetmesin. Bilmediğim bir coin hakkında yorum yapmıyorum ben insanlara. Yani bu çok doğru bir hareket değil arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Şöyle bir genel olarak özetlemek istedim size. Gözünüzü açmanız lazım. Küçük yatırımcının gözünü açması lazım. Dikkat etmesi lazım. Çünkü yani bu piyasada yalnızsınız arkadaşlar. Gerçekten yalnızsınız. Onun için dolandırılmayın, kazıklanmayın arkadaşlar. Dediğim gibi kaliteli içerik üreten, kaliteli yayınlar yapan fenomenler de olabilir. Onlara lafım yok. Genelleme yapmıyorum ben bu konuşmalarımda. Herkesi aynı kefeye koymuyorum. Ama tabii kişi kendini bilirmiş. Anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.